Merhaba canlar. Nasılsınız? Yine ben geldim. Tescilli tarotçu MERTSULTİ nokta Diva Tarot. Evet, kendini kanıtlamış tescilli tarotçunuz size bugün güzel bir kolektifle daha geldi. Bugün ne soralım kartlarımıza biliyor musunuz? O ve ben. Ne durumdayız? Hadi bakalım. Merak edenler buraya. Önce duygu kartlarıyla bir açalım. Hu hu hu. Ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ben beklemekten yoruldum diyor. Gururum yüzünden seni de bekletiyorum diyor. Ve çok yalnızım diyor. Beter olun. Gurur neymiş sevgide? Değil mi ama arkadaşlar? Heh. Ego tavan yani anlayacağınız arkadaşlar. Ego tavan. Yani o ego nasıl biliyor musunuz? Ego tavan, narsistlik diz boyu arkadaşlar. Ve bakalım soralım. Sen ve ben ne oldu? Şimdi karşımızdaki şahsın düşünceleri bu. Aklınızdakilerin. Evet, o kadar büyük bir karanlıkta, o kadar büyük bir dardayım ki diyor. Ben bu bunalımdan çıkmak istiyorum diyor. Bu kendi kendine bu karanlığına bürünmüş, kendi kendine cezalandırıyor aslında. Neden biliyorum? <coughs> Arkadaşlar tütsü yakmıştım. Boğazımı gıcıkladı. Maalesef enerji almak için tütsü yakıyorum. Aklınızdaki kişi <clears throat> gururu yüzünden hem kendi hayatını zehrediyor hem de kendini hapsediyor. Size yaptığı bir şey yok. Sadece beklemede kalıyorsunuz. Ve artık kafası karma karışık kararlar almak zorundayım diyor. Ben yoruldum ve tükendim diyor. Merdivenleri hızlı çıktım ve tek tek de inmek zor oluyor diyor. Yani size ulaşması çok kolay olmuş. Size ulaşması çok kolay olmuş arkadaşlar. Bir o kadar da çok çabuk hayatından atmış sizi. Yani hiçbir emek ve efor sarf etmeden bir anda çırpıda silip atmış sizi arkadaşlar. Bundan dolayı diyor ki ben yaptığım bütün her şeyi kendim yaptım diyor. Yani gururuyla, egosuyla, narsistliğiyle, şerefsizliğiyle kendi yapmış arkadaşlar. Yani burada değer verilmesi gerektiğini anlamış ama çok geç anlamış arkadaşlar. Artık diyor ben adım atmalı mıyım diyor. Adım atayım mı atmamayayım mı konusunda da kararsızlıkları var diyor. Kararsızlıkların en büyük sebebi diyor. En büyük sebebi diyor maddiyat ve üçüncü plan, üçüncü kişi diyor arkadaşlar. Tuttuğu eli tekrar tutabilmek için çok mücadele edecek ama o mücadelede muvaffak olur mu olmaz mı?
Bu konu tamamen size bağlı arkadaşlar. Eğer siz o insana yine geldiğinde ah canım ciğerim ölüyorum bitiyorum ben seni seviyorum ay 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 derseniz emin olun sizin ağzınıza bir kez daha yapacak. Anladınız siz onu. Yani buna haddini bildirmezseniz, orada dur demesini bilmezseniz, yine kendinizi ezdirir, siz yine kendinizi affedersiniz piç konumuna sokarsanız bu insan sizde iflah olmaz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Tekrar aynı narsistliğini yapar ve döner. Bu insan haddini bilmek zorunda. Siz kırmızı çizgilerinizi ona çizmek zorundasınız. Çizmediğiniz sürece bu aylak aylak gider gelir gider gelir. Ki zaten de samimi olarak da söylüyorum, gurursuz ve onursuz bir insan. Aklınızdaki insan her kimse. Kafasındaki tilkiler, <clears throat> şeytanlıklar, vallahi yemin ederim kuyrukları birbirine değmiyor arkadaşlar. O yüzden <clears throat> biraz daha dikkatli olmanızı öneriyorum. Yani aslında bu insan nasıl bir montorita izlemiş biliyor musunuz? Sizin psikolojinizle oynayarak, yani sizi dibe çekerek, size hakaret ederek, sizi küçümseyerek, size karşı handikaplar yaparak sizin psikolojinizle oynayıp yapayalnız bırakma çabası ve efortu içerisine girmiş. Yani aklınca böyle bir kin, böyle bir nefretle size saldırıya geçmiş ama kendine yapmış çünkü siz zarar görmemişsiniz bu konuda. Bir süre sarsılmışsınız, ondan sonra kendinizi toparlamışsınız. Ya ben ne yapıyorum ya? Ben ne yapıyorum? Ben onsuz da hayatımı sürdürüyordum. Düne kadar o mu vardı benim hayatımda diyerek siz o zincir halkaları, böyle zincir halkalarının içinden sıyrılıp atmışsınız kendinizi ki iyi ki de sıyrılıp atmışsınız. Eğer siz hala o konuda müptelası olarak devam etseydiniz, onun psikolojik baskılarına, darbelerine, handikaplarına uyum sağlasaydınız veya düşünceye girseydiniz, şu anda siz ruh hastası olarak ortalıktaydınız arkadaşlar. Yani resmen psikolojik şiddet uygulamış size. Bu net yani. Bu psikolojik şiddetle size zarar vermek istemiş ve özellikle şunu da söyleyeyim. Bak burada gelen bir kartım da diyor ki bu hayatınızdaki insan diyor, insan psikolojisiyle ilgili bir kurs, bir ders, bir şeyler almış diyor. Yani polis olabilir, resmi bir kurum, yani resmi bir yerde çalışan bir insan ve bu bir ekstra bir bilgi almış, eğitim almış.
gardiyan olabilir, bilmiyorum. Böyle bir insan yani bir eğitim alarak bu baskıları sizin üzerinize oldukça bilinçli şekilde uygulamış ama siz bu baskının ucundan, bu şiddetin ucundan pırt ucuz kurtulmuşsunuz arkadaşlar diyorum size. Ve tekrar bu insanın size gelişi var mı? Evet, size gelişi var. Ama yine aynı narsistliğiyle, yine psikolojisiyle oynayarak, sizi küçümseyerek, size ayak altına alarak gelecek. Ama siz buna bu fırsatı vermeyin arkadaşlar. Yani öyle bir tokat çıkartın ki yeter. Defol deyin arkadaşlar. Defol! Benim hayatımı kimsin de sen yapıyorsun deyin. Yemin ediyorum arkadaşlar. Böyle insanları bir çırpıda silip atın arkadaşlar. Bir çırpıda. Çünkü gerçekten ruhsal dengesi de bozuk bir insanın. Çevresindekileri de bozuyor yani, anladınız mı arkadaşlar? Bunun her tarafı karı olsa ne, her tarafı erkek olsa ne arkadaşlar diyorum. Evet, bakalım sizin düşünceniz ne diye bakıyorum. Bak ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Sizin düşünceniz, ben diyor bilgeliğimle, hanımefendiliğimle ya da beyefendiliğimle sessiz sakin oturuyorum. Ben artık sessizliği seçiyorum diyorsun bakın. Ben artık sessizliği seçiyorum. Çünkü sessizliği çekiyorum. Çünkü ben konuştu, onlar 5 fazlasını konuştuğu için ben tiksindim onlardan diyorsunuz. Ve kendinizle direniyorsunuz. Aslında sizin burada karşı tarafla bir savaşınız yok. Sizin kendinizle bir savaşınız var. Yani kendinizi kendinize ispatlıyorsunuz. Siz kendi yaşam kalitenizle uğraşıyorsunuz. Ama karşı taraf ise sizle uğraşıyor diyor arkadaşlar. Ve siz direnmektesiniz. Yani artık bu insanları, aklınızdaki insanları hayatınızın yani çemberinin kenarını bırakın, şöyle ucuna dahi nokta koymasını istemiyorsunuz arkadaşlar. Yani o kadar sizi tiksindirmişler kendilerinden arkadaşlar. Bu şekilde söylüyor. Bakalım aklındaki kişi düzelip de adım atar mı? Acaba düzelir mi diye bir soralım mı? Ben bilmiyorum ya. Huylu huyundan vazgeçmez. Kırkından sonra kurumuş ağaç eğemezsin ama yine de soralım biz değil mi arkadaşlar? Hadi soruyoruz. Hayır ya. Asla değişmez diyor. Asla diyor. Senin elin ayağını bağlar. Seni bir kafese kıstırır diyor. Yine senin üstünde diyor hüküm ve saltanat sürmeye devam eder diyor. Bu aklınızdaki insan despot, narsist, şiddet yanlısı, dengesiz, ne istediğini bilmeyen Artık bir yaratık diyebilirim ben buna. Kadınsa kadın, erkekse erkek olarak algılayın arkadaşlar. Hani insan portresi göremiyorum ben burada. O yüzden bu tarz insanlara lütfen hayatınıza alırken veya çıkartırken çok dikkat edin. Ve bir de şunu söyleyeyim size. Alırken çok güzel alıyorsunuz. Ah canım gülüm diye, ama hayatınızdan çıkarken çok büyük bedeller ödüyorsunuz arkadaşlar. Canınıza, malınıza, bedeninize ödersiniz. Ona göre seçimlerinizi iyi tercih edin diyor benim tarot destelerim. Bir de enerjilerinize bakalım arkadaşlar. Enerji kartlarımızda ne diyor? Vaktimiz var mı? Tek kart seçelim. Enerjim ne diyor? Planlı hareket ederek her şeye muvaffak olabilirsin diyor. Sen profesyonel bir insansın diyor arkadaşlar. Aldık, kabul ettik. Bugünkü kolektifte böyle. Şifa olsun canlar. YouTube kanalımdan da takip edebilirsiniz. Bol bol beğeni ve emoji arkadaşlar.